GANN Markets, gelecek sizin ellerinizde.
GANN Markets ailesinden herkese merhabalar sayın dinleyenler. Bugünkü yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Yeni haftayla birlikte yeni gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Önemli bir haftaya hep birlikte giriş yapmış bulunduk. Piyasa gelişmelerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Önemli gelişmelerin altını çizeceğiz ve akabinde ons altın, gram altın ve DAX endeksiyle yayınımıza başlamış olacağız. Geçtiğimiz hafta özellikle önemli gelişmeler e, hakimdi. Şöyle yorum kısmımda açık olacak sayın dinleyenler. Merak ettiğiniz bir nokta olursa bana buradan ulaşabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta Mart ayı tarım dışı istihdam raporunu aldık. Tarım dışı istihdam dört yüz otuz bir bin kişiyle beklentilerin bir miktar altında geldi. Ama yine de artış göstermiş olması raporun olumlu tarafını simgelemiş oldu. Ülkede ortalama saatlik kazançlar yüzde sıfır nokta dört ile bir önceki ayın üzerinde artış gösterdi. A B D'de Mart ayı işsizlik oranı ise yüzde üç nokta altı ile Şubat iki bin yirmiden bu yana en düşük seviyeye gerilemiş oldu. Güçlü istihdam raporu sonrasında piyasalarda Fed'in para politikasının sıkılaşmasında daha agresif olabileceğine yönelik beklentiler güçlendi. Ancak bu beklenti endekslerdeki pozitif senaryoyu pek fazla değiştirmedi. A B D'de Mart ayı imalat P M I rakamı elli sekiz nokta sekiz ile beklentileri hafif aştı. I S M imalat P M I rakamı ise elli yedi nokta bir ile aylık bazda düşüş eğilimini sürdürmeye devam etti. Bir miktar I S M imalat P M I rakamındaki zayıflık da aslında A B D ekonomisine yönelik tedirginliği artırmış bulundu. Citigroup gelecek on sekiz ay içinde resesyon ihtimalinin önemli olduğunu belirtirken küresel bir gerileme ihtimalinin yaklaşık üçte bir ancak A B D için dörtte bir olduğuna ilişkin açıklama gerçekleştirdi. Chicago Fed Başkanı Evans bu yıl yirmi beşer baz puanlık yedi adet faiz artırımı, gelecek yıl, yıl ise üç adet faiz artışı beklediğinin altını çizdi. San Francisco Fed Başkanı Mary Daly'nin bir açıklaması da sayın dinleyenler, artan enflasyona ve sıkı iş gücü piyasasına atıfta bulunarak Fed'in Mayıs ayı toplantısında yarım puanlık faiz artırımı yapabileceğine ilişkindi. Aslında Fed üyelerinin çoğunluğunda sayın dinleyenler Mayıs ayı için elli baz puan, elli, elli baz puanlık faiz artırımının beklendiği dikkat çekiyor. Euro bölgesine gelecek olursak Euro bölgesi ve Almanya tarafında imalat P M I rakamları bir miktar beklentinin altındaydı. Euro bölgesi tüketici fiyat endeksi yüzde yedi nokta beş ile yirmi beş yılın zirvesini test etti. E C B üyesi Knot resesyon görmediklerini belirtti ancak faiz artışının Eylül, Ekim ve Aralık ayında gerçekleşebileceğinin altını çizdi. Euro bölgesine ilişkinde sayın dinleyenler faiz artırım beklentileri yavaş yavaş artmış bulunmakta. bulunmakta. İngiltere'de de imalat P M I rakamı yine bir miktar zayıf seyrini sürdürmüş bulundu.
Özellikle, e, emtia piyasalarına gelecek olursak sayın dinleyenler, A B D Başkanı Biden'ın günlük bir milyon varilin üzerinde petrol piyasasına, e, petrol salınımı yapacağını açıklaması sonrasında petrol fiyatlarında düşüş hareketi gerçekleşti. Enerji Enformasyon İdaresi de petrol rezervleri ile alakalı olağanüstü toplantıda ülkeleri başka bir koordineli petrol serbest bırakma taahhüdünde bulundu. Yani yavaş yavaş alternatif yöntemlerle petroldeki bu ani yükselişin bir miktar önüne geçileceği görülüyor sayın dinleyenler. Bu da dünya ekonomilerine ilişkin enflasyonist endişeleri bir miktar zayıflatıyor. Gelelim yurt içi tarafa. Türkiye'de imalat P M I rakamı Mart ayında kırk dokuz nokta dört ile aylık bazda gerileme kaydetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan gıda fiyatlarındaki artışa yönelik alınan önlemlerin etiketlere yansımalarının en kısa sürede gerçekleşeceğinin altını çizdi. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P Türkiye'nin döviz cinsinden kredi notunu B pozitif olarak teyit ederken ülkenin T L cinsinden kredi notunu ise B B negatiften B pozitife indirmiş bulundu. Bu indirimdeki yegane unsurlardan biri tabii ki artan enflasyon görüntüsüyle birlikte Ukrayna Savaşı'nın ekonomilerde daralma yaratabileceği endişesi. Şimdi bugünkü enflasyon rakamına gelelim sayın dinleyenler. Bugünkü enflasyon da beklentilerin üzerindeydi. Özellikle Mart ayı enflasyon rakamı aylık bazda yüzde beş nokta kırk altı artış gösterdi. Yıllık bazda ise bu veri altmış bir nokta on dört ile beklentileri aşmış bulundu. Ki bu veri sonrasında T L tarafında hafif bir ivme kaybı yaşandığını gördük. Evet, piyasalardaki genel gelişmeler, yani genel seyirli piyasaların bu şekilde sayın dinleyenler. Merhaba diyelim Serdar Bey'e, hoş geldiniz yayına. Efendim zaten ons altın, gram altın ve D A X'la başlayacağım. Hemen sizin talebiniz olan Nasdaq'a da ondan sonra geçerim. Hiç merak etmeyin. Ons altın tarafına gelelim. Haftanın son işlem günü tarım dışı istihdam raporu sonrasında bir miktar geri çekilme ivmesi gördük. Bu geri çekilme ivmesi bizi <clears throat> bin dokuz yüz on beşlere kadar taşıdı sayın dinleyenler. Hafif bir aşağı yönlü senaryo bu kapsamda artmış bulundu. Şimdi yeni haftada tekrardan pozitif bir ivmelenme var. Buradan gelen dönüşü takip ediyoruz. Yukarıda bin dokuz yüz otuz beşlerin aşılması, yükselişlerin devamı açısından oldukça belirleyici olacak diye düşünmeyim, düşünmekteyim. Bu seviyenin kırılması bir miktar yükseliş senaryosunu beraberinde getirecektir sayın dinleyenler. Ki bence zaten yukarıda alımın daha da fazla destekleneceğini düşündüğüm geçiş bin dokuz yüz altmışlar, buranın kırılmasıyla birlikte bin dokuz yüz seksen üç ve iki bin dört dirençlerine yönelik ataklar güçlü bir şekilde gerçekleşebilir. Ancak hali hazırda hafif zayıf senaryo var. Bakın burada elli ve yüz günlük üstel hareketli ortalamasını zorluyor ons altın yükseliş için.
bin dokuz yüz otuz beşleri aşması bu kapsamda kritik bantta rol oynayacak. Olur da yön bir miktar aşağı yönlü tetiklenirse ilk destek hattımız bin dokuz yüz onlar. Buranın kırılmasını ilk etapta takip edelim. Şöyle sizlere de göstermiş bulunayım. bin dokuz yüz onlar kırılırsa zaten satış baskısının bir sonraki atak noktası bin sekiz yüz doksan ve bin sekiz yüz yetmişlere çevrilecek. Buradaki yegane unsurumuz sayın dinleyenler tabii ki yükselen dolar ve A B D on yıllık tahvil faizi. Eğer ki bu senaryo bir miktar değişiklik gösterirse ons altında da rahatlama hareketiyle birlikte yükseliş senaryosu daha güçlü bir şekilde ilerleyebilir. Hali hazırda Fed'e yönelik beklentiler güçlü. Bir de ekonomik verilerin ister istemez Fed'in elini güçlendirmesi, ister istemez güvenli limanlardan çıkışı beraberinde getiriyor. Yani geçtiğimiz hafta e, Cuma günü gerçekleşen geri çekilme potansiyelini pek de şaşırtıcı bulmuyoruz. Alım için bahsettiğim gibi kısa vadede bin dokuz yüz otuz beşlerin aşılmasını takip etmekte fayda var. Gram altın tarafına gelecek olursak bakın ons altın kaynaklı burada da bir baskı oluşmuştu. dokuz yüz seviyesinin tekrardan aşağı yönlü zorlandığını görmüştük. Özellikle dokuz yüzü kırmış olsaydı buradaki bir sonraki geri çekilme hattı bakın sekiz yüz doksanla birlikte sekiz yüz seksenlere çevrilecekti. Ancak burada önemli bir destek bandı olarak çalıştığını görüyoruz dokuz yüz eşiğinin. Şu anki senaryoda ons altındaki toparlanma buraya da yansımış bulunmakta. Bakın hali hazırda bir dokuz yüz sekizleri aşmaya çalışıyor. Burayı aşarsa eğer yükseliş nezdinde dokuz yüz yirmi beş ile birlikte dokuz yüz kırk iki ve dokuz yüz elli sekiz direncine yönümüzü çeviriyor olacağız. Şu görmüş olduğunuz, şöyle daha net bir şekilde göstereyim sayın dinleyenler. Buradan gelen aşağı yönlü trendin bozulumu aslında kısa vadede dokuz yüz on beşlerin geçilmesiyle birlikte gerçekleşecek. O yüzden buranın kırılmasını bir miktar önemli olarak değerlendiriyorum. Geçilmesi dahilinde yükseliş potansiyeli bir miktar daha, e, hız kazanımı içerisine girebilir ki dokuz yüz yirmi beşlerle birlikte alım potansiyeli oldukça desteklenebilir gram altın tarafında. Dolar T L tarafında hafif bir yükseliş ivmesi var. Bakın on dört ellilerden gelen toparlanma söz konusu. Dolayısıyla gram altın tarafında da enflasyon sonrası yaşanan yükseliş biraz yükseliş ivmesini desteklemişe benziyor. O yüzden burada gerek ons altın gerekse dolar T L bazlı bir miktar alım potansiyeli dikkat çekmekte. DAX endeksi tarafına gelecek olursak bakın hafta kapanışı bir miktar zayıf gerçekleşmişti. Tekrardan yönünü bir on dört bin beş yüz elli beşlere yönelik çevirmiş bulundu DAX endeksi. Sabah saatlerinde açıklanan ticaret dengesinde ciddi bir artış var. Burada ihracatlar özellikle ciddi oranda artış göstermiş ama yine de DAX tarafında şu an hafif bir ivme kaybı dikkat çekici.
on dört bin beş yüz elli beşler geçilirse sayın dinleyenler, bir sonraki atak noktamız on dört bin sekiz yüz altmışlara çevriliyor olacak. Buradaki bir hedef bölgeyi oldukça pozitif değerlendiriyorum ki bu seviye üzerine atarsa on beş bin yüz altmış beş ile birlikte on beş bin dört yüz elli alım noktasında çalışacak olan diğer yegane geçiş bölgeleri. Şu bölge kırılırsa zaten yükseliş senaryosu yeni bir yükselen trendin başlangıcını oluşturabilir. Bunun için kritik bandımız on dört bin sekiz yüz altmışlar olacak. Ama Almanya ekonomisine ilişkin zayıflayan bir, e, görüntü, e, daha doğrusu verilerin zayıflayan bir ekonomiye işaret etmesi ve aynı zamanda Euro bölgesine ilişkin faiz arttırım hikayesinin artması, beklentinin güçlenmesi biraz endeks bazında baskı oluşturabilir sayın dinleyenler. Olur da on dört bin beş yüz elli beşlerin üzeri bir kapanış göremezsek, aşağıda on dört bin iki yüz ilk destek, hatta bu seviye altında on üç bin sekiz yüz altmış üç ile birlikte on üç bin beş yüz seksen desteğine yönümüzü çevirelim. Kritik bantta rol oynayacak bu destek eşikleri aşağı yönlü senaryo bir miktar beraberinde getirebilir DAX endeksi tarafında. Evet efendim, bir sonraki talep Serdar Bey'in, hemen Nasdaq endeksine geleceğim. Daha sonraki taleplere de bakacağım yorum kısmından, hiç merak etmeyin. Hatta şöyle kontrol edeyim, umarım ses vesaire gibi bir problem yoktur. Çok teşekkür ediyorum yayına katılım gerçekleştiren tüm dinleyicilerimize merhaba diyelim. Ve isterseniz yavaş yavaş başlayalım. Ee, Nasdaq'la başlıyorum sayın dinleyenler. Bakın burada aşağı yönlü senaryo Fed'e yönelik beklenti bizi on dört bin yedi yüz kırklara kadar taşımıştı. Ancak buradan gelen toparlanmayla birlikte on dört bin dokuz yüzlerin üzerinin bakın kalıcılık sağlanmaya çalışıldığını görüyoruz. Bu seviye üzeri kapanışın güçlü bir şekilde gerçekleşmesi ihtimalinde yukarıda on beş bin yetmiş beş ile birlikte on beş bin iki yüz elli direncine yönümüzü çevireceğiz. Burası ilk hedef hattı. Özellikle geçilirse sayın dinleyenler yükselişler bir miktar daha hız kazanımı içerisine girebilir. Yani şu bölgeyi biraz kritik bantta değerlendiriyorum yükselişlerin devamı açısından. Hatta şöyle e, burayı gösterelim ama şurası da bir dip. Burası da dip bölgesini oluşturuyor görmüş olduğunuz üzere. Buradan gelen yükselişlerin bakın görmüş olduğunuz üzere bizi on beş bin iki yüz ellilere kadar taşıdığını gördük. Olur da on dört bin dokuz yüzlerin üzerinde kalırsa zaten yönümüz yukarı olmaya devam edecek. Bunun üzerinde on beş bin yetmiş beş ile birlikte bir sonraki atak noktamız on beş bin iki yüz elli ve hatta on beş bin dört yüz otuzlar olacak. Halihazırda biraz zayıf görüntü, yani yükselişler tam anlamıyla kopmuş değil. Bunun için on beş bin iki yüz ellileri önemseyelim. Hatta kısa vadeli senaryoda on beş bin seviyesi üzeri yapılacak olan kapanışlar da önemli olacak. on dört bin dokuz yüzlerin üzerinde kalamaz ise bakın aşağıdaki ilk destek hattı on dört bin yedi yüz kırk. Hatta bu seviye altında on dört bin altı yüz ile birlikte on dört bin dört yüz ellileri izlemeye devam ediyoruz. Gerek açıklanacak olan verilerin seyri, gerekse elli baz puanlık F E D beklentisi Faiz artırım beklentisi endeks nezdinde biraz baskı unsuru oluşturmaya devam edebilir sayın dinleyenler. Evet efendim, diğer taleplere gelecek olursak Olcay Bey'in talepleri var. Ons gümüş istemiş. Efendim hiç önemli değil Oğuzhan Bey, siz talebinizi iletin. Ee, yani ben asla hani şey yapmıyorum, bütün ürünlere bakmaya çalışıyoruz talep gelen. Ee, daha çok pazartesi ve cuma günleri döviz, emtia ve endeksler üzerine anlatıyoruz. Çarşamba günü BIST yüz endeksi ve şirket içerisinde yer alan hisselere yer veriyoruz. Bilginiz olsun. Hemen devam ediyorum. Bir ons gümüş talebi var burada. Şimdi ons gümüş tarafında da yirmi dört altmış dörtlerden gelen bir esnetme hareketi dikkatimizi çekti. Fiyatlar tekrardan yirmi dört altmış dördün üzerinde. Yukarıda yirmi beş dolarlar geçilirse yükselişler bir miktar daha ivme kazanımı içerisine girebilir. Burada önemli bir destek hattı oluştu aslında. iki yüz günlüğü şu an zorluyor. Yukarıda yirmi beş dolarlar biraz yükselişlerin tekrardan hız kazanacağına işaret eden bölge olacak kanımca. Bu seviye üzerinde yirmi beş kırk ve yirmi beş yetmişleri kademeli olarak izliyor olacağız. Olur da yirmi dört altmış beşleri aşağı yönlü zorlarsa sayın dinleyenler, bir sonraki atak noktamız bakın yirmi dört yirmiler. Hatta geri çekilme nezdinde yirmi üç seksenle birlikte şöyle çizelim. yirmi üç seksenle birlikte yirmi üç kırk destekleri de önemli geçiş hatlarını oluşturmakta. Bana sorarsanız yirmi dört yirmilerin üzerinde kaldığımız süreçte ciddi tedirginliğe gerek yok. Ancak bu seviye kırılırsa satışı bir miktar daha derinden hissedebiliriz sayın dinleyenler. Gram gümüş tarafında bakın ons gümüşteki toparlanma bizi tekrardan on bir altmış sekizlerin üzerine taşıdı. Buradaki yükselişin yegane belirleyicisi bir miktar on iki seviyesine bağlı olarak gerçekleşecek diye düşünmekteyim. Bazı hedef noktalar bakın zirvelenme hedefleri söz konusu oldu ama tekrardan dönüşü gördük. on iki seviyesini kırarsa on iki otuzla birlikte yükselişin rahatlatıcı bölgesi on iki elli beş ve hatta on iki seksen beşlere çevriliyor olacak. Bakın burada görmüş olduğunuz üzere bir fiyat sıkışması da var. Olur da on bir altmış sekiz seviyesi altı bir fiyat hareketi ihtimalinde on bir otuz yedi ile birlikte on bir sıfır beşlerde satışı beraberinde getirecek olan bölgeler. Evet, bir sonraki talebimize dönelim. Dolar T L bir miktar değindik ama yine tabii ayrıntılı bakalım isterseniz. Enflasyon rakamında beklentilerin aşılması sonrasında biraz yükseliş ivmesinin hız kazandığını gördük burada. Bakın elli günlük üstel hareketli ortalama seviyesi olan on dört altmış altıları zorluyor. Kalıcı olarak geçmesi dahilinde on dört yetmiş beşler bizi yükselişe taşıyacak yegane bölge. Bir müddet burada fiyatlar uzun süreli sıkışmıştı hatırlarsanız ki bu sıkışan fiyatların üst bandı on dört nokta seksen ikiye işaret etmişti. Tekrardan bu seviyenin kırılması ile birlikte on dört doksan beş hatta on beş yirmi direncine yönümüzü çeviriyor olacağız. Özellikle bu kapsamda ana hedefimiz on beş kırk beşler. Olur da yukarıda on dört yetmiş beşler kırılmazsa sayın dinleyenler on dört elli ile birlikte on dört otuz desteğine de dikkat etmekte fayda var.
Platin ons, platin T L, sterlin T L ve dolar endeksi istenmiş. Dolar endeksiyle başlayalım isterseniz. Dolar endeksi tarafında bakın hafif bir yükseliş ivmesi var. Burada özellikle görmüş olduğunuz üzere diplerden gelen, yani üç adet dipten gelen bir toparlanmayı takip ediyoruz. Bu ise doksan sekiz seviyesinin esnetilmesiyle gerçekleşen bir hareket. Şimdi doksan sekiz kırk beşlerin üzerinde kalırsa endeks alım için doksan sekiz seksen beş ve hatta doksan dokuz otuz oldukça kritik olacak. Şurayı kırarsa zaten sayın dinleyenler yükselişlerine büyük ölçüde hız kazandıracaktır diye düşünmekteyim. bir, iki ve üç olmak üzere zaten buradaki zirvelenme oldukça dikkat çekici. Bu bölgenin üzerine yerleşmiş olması bizi doksan dokuz seksen beş ve yüz nokta kırk seviyesiyle kısa sürede karşılaştırabilir. Ancak hali hazırda kısa vadede doksan sekiz seksen beşlerin zaten geçilmesi gerektiğini belirtelim. Yönün aşağı yönlü tetiklenmesi ihtimalinde ise ilk geçiş doksan sekiz kırk beş, satışların daha büyük ölçüde ivme kazanması, kazanması için doksan sekiz sıfır beş ve doksan yedi altmış beş desteklerinde kademeli olarak izliyoruz. Evet, platin tarafına gelecek olursak burada yaşanan satışlar bizi dokuz yüz elli sekizlere taşımıştı. Ama buradan gelen toparlanmayla birlikte şu an dokuz yüz seksen ve bin seviyesi alt, bakın aralığındaki bant aralığını takip ediyoruz. Burada özellikle bin seviyesi kritik, geçilmediği takdirde yükseliş için beklemekte fayda var sayın dinleyenler. Ancak bin seviyesini kalıcı olarak geçmesiyle birlikte bin otuz iki ve bin altmış iki dirençlerini izliyor olacağız. Halihazırda hala ivme kaybı oldukça dikkat çekici. Tabii ki güçlü dolar etkisi de metal piyasalarındaki toparlanmayı bir miktar zayıflatıyor. Burada bu seviyenin üzerine atarsa kendisini zaten bence platin fiyatı rahatlar diye düşünüyorum ama kısa vadede dokuz yüz seksen desteğini kritik bantta önemseyelim. Bu seviye altındaki kritik destek eşiklerimiz dokuz yüz elli sekiz ile birlikte dokuz yüz otuz yedi eşiğine bakıyor olacak. Peki platin T L tarafına gelecek olursak, bakın platin T L tarafında da şu bölgeyi zaten değinmiştim sizlere. dört yüz altmış ikilerin üzerinde kalması önemli demiştim ki platin ons fiyatına benzer bir görüntüsü var şu an teknik olarak. Burada dört yüz altmış iki üzeri kalması dahilinde dört yüz yetmiş ile birlikte bir sonraki atağa dört yüz seksen beş ve beş yüz seviyesine yönelik takip edilebilir. Ancak burası biraz kritik. Bakın aşılamama, aşılmakta biraz zorlanıyor, zorlanılıyor. Buradan bir geri çekilme potansiyelinde dört yüz altmış iki ile birlikte dört yüz elli dört ve dört yüz kırk bandını bakın kademeli olarak izlemeye devam edeceğiz. Evet, sanıyorum sterlin Türk lirası istenmiş son olarak Olcay Bey tarafından. Bakalım.
Evet, sterlin Türk lirası tarafında da bir miktar yükseliş ivmesi dikkat çekici. Bakın buradaki gelen alım iki yüz günlük üstel hareketli ortalamadan yaşandı, yaklaşık on dokuz seviyesinden. İlk geçiş hattı özellikle paritenin on dokuz otuz beş. Bu seviye üzerine kırma, tırmanırsa eğer bir sonraki hedeflenmesi on dokuz altmış beşe bağlı olarak takip edilecek. Özellikle on dokuz otuz beş ve on dokuz altmış beş bandını kırması bizi on dokuz seksen beşlerle birlikte yirmi otuz beş hedefine taşıyabilir sayın dinleyenler. Kritik ilk destek eşiği burada yaklaşık bir on dokuz sıfır beş diyelim. iki yüz günlük üstel hareketli ortalaması. Olur da kırılırsa hızlı bir şekilde on sekiz seksen beş ve on sekiz kırk iki desteklerine de yönünü çevirmesi muhtemel görünüyor. S and P'nin Türkiye için almış olduğu karar, enflasyon verisindeki yükseliş ivmesi biraz T L'nin zayıf senaryoyu sürdürmesine yol açabilir, bilginiz olsun. Evet, diğer taleplere gelelim isterseniz sayın dinleyenler. Teşekkür ediyorum katılım gerçekleştiren herkese. Efendim ne yazık ki kripto para birimlerine bakamıyoruz, sizlerden özür diliyorum. Ee, oraya girersek zaten çıkamayız. Daha çok döviz, endeks ve emtiaları anlatmaya çalışıyorum. Evet, e, burada bir talep daha var efendim. Sterlin Japon yeni istenmiş. Tabii ki hemen gelelim. Orada da bir grafiğim vardı. Bakın sterlin Japon yeninde ciddi bir yükseliş ivmesiyle karşılaşmıştık. Özellikle değerli metal piyasalarının bir miktar zayıflığa uğraması Japon yeni tarafında da hissedilmişti. Japon yeni de sayın dinleyenler e, direkt diğer değerli emtialar gibi değer gören bir para birimi. Dolayısıyla geçtiğimiz hafta bir miktar negatif ayrıştı ve bu durum sterlin Japon yeni paritesinde yükseliş senaryosunu beraberinde getirdi. Şimdi burada önemli seviyeleri şöyle değineceğim. Biraz büyük resimde çizmem gerekiyor görebilmek için. Hemen zaten şöyle tekrardan grafiğimizi sizin görebileceğiniz seviyeye taşıdım. Şimdi burada kritik geçişimiz sayın dinleyenler, özellikle hedeflenme noktamız yaklaşık yüz altmış ikiler. Şöyle göstereyim. Bakın yüz altmış ikiler önemli geçiş bölgesi şu bölge. Bu seviye üzerine atmıştı kendisini ama tekrardan bir ivme kaybı yaşadı. Burada dikkat edelim. Özellikle yüz altmış bir seksenleri tekrardan kırarsa hedefini yüz altmış üç seksenle birlikte bir sonraki hedefi yüz altmış beş yetmişler olacak. Şöyle zaten çizeceğim. Sizler de daha net görmüş olun. yüz altmış üç seksenle birlikte rahatlayacağı bir sonraki ivme burada yukarıda yüz altmış beş yetmiş olacak. Ama altını çizeyim sayın dinleyenler, hala e, tam anlamıyla yen e, değer kazanıyor demek doğru değil. Biraz metal piyasalarını izleyelim. Daha doğrusu metal piyasası doğru değil söylediğim. Güvenli limanları izleyelim. Yani ons altın, ons gümüş gibi ürünlerle biraz e, paralelde hareket ediyor. yüz altmış bir seksenleri kıramaz ise, yönünü bir miktar aşağıya çevirme çabası içerisine girer ise yüz altmış ilk desteği ki oldukça yakın görmüş olduğunuz üzere bu seviye altında yüz elli sekiz yirmi beş ve hatta bir sonraki atağa yüz elli altı elli sekizlere bağlı olarak gerçekleşecek. Ben burada yüz elli altı altmış demişim. Şöyle alayım bunu da buraya.
Burada bakacağız, yen para birimine bağlı olarak biraz izlemekte fayda var. Çünkü sterlin aslında dolara karşı zayıf senaryosunu korumaya devam ediyor. Ciddi bir alım içerisinde değil. Buradaki yegane yükseliş unsurunun aslında Japon yeninden çıkışların olduğunu söyleyebiliriz sayın dinleyenler. Evet efendim, diğer talebimiz dolar Japon yeni istenmiş. Doğru söylüyorsunuz, hemen oraya da bakalım. Paralelde izlemek gerekiyor tabii ki bu tarz ürünleri, biliyorsunuz ki. Orada da ciddi bir yükseliş ivmesiyle karşı karşıyaydık ama sonradan fiyatlar dengelendi. Bakın burada satışlar yüz yirmi birlerin altına ulaştı ama tekrardan bakın yönünü yukarı çevirme çabası içerisinde. yüz yirmi iki yetmiş beşi kırarsa bir miktar alım rahatlayacak diye düşünüyorum. yüz yirmi üç kırk beş ile birlikte yüz yirmi dört seviyesini bu kapsamda izliyor olacağız. Ana hedefimiz burada yüz yirmi dört yetmiş. Burayı kırması kademeli olarak yüz yirmi beş elli ve yüz yirmi altı otuzlara yönelik hedefi destekleyebilir. Büyük resimde zaten önemli bir orta vadeli geçiş hattının da geçilmesine yol açacak yirmi dört yetmişler, yüz yirmi dört yetmişler. Şu an kısa vadede yüz yirmi iki yetmiş beş atağı var. Olur da burayı aşamazsa aşağıda yüz yirmi iki yirmi ile birlikte yüz yirmi bir yetmiş bulunmakta. Dikkat noktamızı yüz yirmi bir yirmi beşlere çevirelim sayın dinleyenler. Olası bu seviyenin aşağı yönlü geçilmesi bir miktar satışı beraberinde getirebilir dolar Japon yeni tarafında. Evet, hem iki dinleyicimizin de aynı anda talebini karşılamış olduk efendim. Ne demek? Ben teşekkür ediyorum katılım gerçekleştirdiğiniz için Oğuzhan Bey. Evet, bir kripto para piyasası ile ilgili de bir yorum gelmişti. Efendim ne yazık ki değinemiyorum. Oraya hatta prensip olarak hiç girmiyorum desem do yeridir. Ama elimden geldiğince diğer ürünler hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Özellikle önemli bir haftadayız. Önemli gelişmeler e, gelmeye devam edecek. Bizler de piyasa fiyatlamaları nezdinde değerlendireceğiz. Çarşamba günü öğlen saat on ikide ben Emine Durukara tekrardan sizlerle birlikte olacağım. BIST yüz endeksi ve endeks içerisinde yer alan şirketlere değiniyor olacağız. Katılım gerçekleştirirseniz bizleri mutlu edersiniz sayın dinleyenler. Sanıyorum talepler bu kadar. Çok teşekkür ediyorum katılım gerçekleştirdiğiniz için. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın.
GANN Markets, gelecek.